Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı Mutfakta sağlıklı tarifler pişmeye devam ediyor. Bugün çok güzel bir kek tarifiyle karşınızdayım. Evet, malzemelerden de gördüğünüz gibi hem çok az malzemeyle hem de çok lezzetli güzel bir kek oluşturacağım. Bütün çocukların, hatta yetişkinlerin bile çok sevdiği üzümlü kek yapacağız. O zaman hadi gelin hep beraber başlayalım. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Malzemelerim üç tane oda sıcaklığında, e, daha önceden bekletmiş olduğum orta boy yumurtam, yüz yirmi beş gram tereyağım, bir bardak şeker, bir kase yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar un, iki paket vanilya, bir paket kabartma tozu, birazcık portakal özütü, yarım bardak su ve yarım bardak da kuru sarı üzümden oluşuyor. Hadi o zaman gelin hep beraber yapmaya başlayalım. Kekimizi karıştırmak için şöyle derin bir kap alıyorum. Hatta benim bu kabımın şöyle de bir kapağı var. Biraz sonra kapatacağım ki etrafa çok fazla sıçramasın çırparken. Öncelikle bir bardak şekerimi ve daha sonra da tereyağımı güzelce ekliyorum. Kapağımı kapatıyorum ve bir karıştırıcıyla şekerlerim eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Şekerlerimle yumurta, şekerlerimle tereyağım çok güzel bir şekilde, e, karıştı. Homojen bir karışım oldu. Şimdi tek tek yumurtalarımı içine kırıyorum ve yeniden çırpıyorum. Teker teker kırıp teker teker birbirlerine karışmasını sağlıyorum. Şimdi diğer yumurtamı kırıyorum. Onun da karışmasını sağlayacağım. Ve geriye son yumurtam kaldı. Bayağı sert yumurtalarım kırılmamak için çok çaba sarf ediyorlar.
Yumurtalarımı, yağımı ve şekerimi çok güzel bir şekilde çırptım ve homojen bir karışım elde ettim. Şimdi sıra yarım bardak suyumu koyacağım. Yarım bardak suyumu koyuyorum çünkü su benim kekimi yumuşacık, pufidik pufidik böyle pufur pufur bir kek yapacak. Çok az, bir iki damla kadar portakal özütü koyuyorum. Bunun çok güzel bir aroma vereceğini düşünüyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi artık kuru malzemelerimi koyabilirim. Bir kase kadar unum vardı. Ben gene kontrollü bir şekilde koyacağım unumu da. Çünkü gramajlar değiştiği için her zaman tam net ölçü veremiyoruz. Kullandığınız unun kalitesine de bağlı. O yüzden hep kontrollü gitmekte fayda var bu tarz tariflerde. Vanilyamı ekliyorum. İki paket vanilya koyacağım çünkü kekte vanilya kokusunu çok seviyorum. Üzümlü keke de yakıştırıyorum. Hem vanilya hem portakal da birbirini tamamlayacak. Ve bir pakette kabartma tozumuz var. Bir pakette kabartma tozumuzu güzelce ekliyoruz. Malzemeleri karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, bu kek kalan unumuzu da kabul edecektir. Şu şekilde kalan unumu da koyuyorum. Tam bir kase unumu koydum ve şimdi güzelce karıştırıyorum. Kekimi güzelce çırptım. Şöyle bir kıvamda oldu. Kıvamı tam istediğim güzel bir kıvamda. Ve şimdi kekimi kalıbıma dökeceğim. Daha sonra da üzerine sarı üzümlerimi ekleyeceğim. Şöyle bir kelepçeli kalıp kullanıyorum ben kekim için. Öncelikle kalıbımı güzelce yağlayacağım. Kekimin yapışmasını istemiyorum. Şöyle güzelce Zeytinyağı veya da ayçiçek yağıyla güzelce yağlayabilirsiniz. Kenarlarını da güzelce yağlıyorum. Bu keke çocuklar bayılıyorlar. O içindeki vanilya, portakal aroması ona gerçekten klasik üzümlü kekten çok daha farklı bir tat katıyor. Ve şimdi kekimi döküyorum. Şöyle kalıbıma güzelce döküp eşit bir şekilde her tarafına gelmesini sağlayacağım. Çok cıvık bir hamur olmuyor. Tam bir kek kalıbı gibi oluyor. Tereyağı da onu böyle ağızda dağılan bir kek, yani ağzınıza aldığınızda ağzın içinde eriyen bir kek oluyor. Tereyağı koymamın, özellikle yüz yirmi beş gram biraz fazla yağlı, o kadar koymamın nedeni kesinlikle o ağızda eriyen yapıyı elde etmek istediğimden kaynaklanıyor. Evet, tamamını koydum. Şöyle bütün her yerine homojen bir şekilde dağılmasını istiyorum. Evet, kekimiz her yere eşit bir şekilde dağıldı. Kekimizi arkadaşlar kalıbımıza güzelce döktük ve şimdi artık üzümlerimizi üzerine ekleyebiliriz. Üzümleri içine ekleyip karıştırmadım çünkü sıcağı görünce hemen dibe çökeceklerdi. O nedenle de ben üstüne koyuyorum ki arasında göreceğiz. Hafif kabarınca o üzümler araya gidecekler. Şöyle gelişi güzel. Biraz bol üzümlü bir kek istiyorum. O yüzden de gelişi güzel yarım su bardağı kadar üzümlerimi kekime koyuyorum. Bu arada kek hiçbir zaman soğuk fırına girmez arkadaşlar. O nedenle her zaman kek yapmaya başladığınızda fırınınızı da yüz seksen dereceye, benim fırınım yüz seksen derecede kekimi çok güzel pişiriyor. yüz seksen dereceye kuruyorum. Sıcak fırına göndereceğim ki anında kabarmaya başlasın. Yoksa kekiniz istediğiniz ölçüde kabarıp lezzetli bir kek olmaz. Çökebilir ya da çok kabarabilir. Evet, biraz bol üzümlü seviyoruz. O nedenle üzümümü ben de bol koyacağım. Gördüğünüz gibi üzümler bu şekilde üstte kaldılar ama kekim kabardığında onlar da ortaya gidecekler. Hiçbir zaman tabana çöküp yapışma problemi yaşamayacağız.
Evet, kekimi bu şekilde hazırladım. Şimdi yüz seksen derecede kırk beş dakika pişireceğim. Haydi fırına. Kekimiz şimdi fırından çıktı. Tam kırk beş dakika pişirdim. Üzeri güzelce kızarana kadar ve çok güzel kabarmış, muhteşem güzel kokuyor. Üzüm kokusunu alabiliyorum ve yumuşacık. Şöyle birazcık şöyle parmağımla dokunup kontrol etmek istiyorum. Yumuşacık. Şimdi de biraz bekleyeceğim soğumasını. Daha sonra kalıbından çıkarıp dilimleyeceğim. Harika, mis gibi kabarmış ve çok güzel bir kek olmuş. Gerçekten yemek için sabırsızlanıyoruz biz evde. Ve eğer siz de denemek isterseniz kesinlikle deneyin diyorum. Dediğim gibi o tereyağının ve üzümün kokusu birbiriyle karışınca evin her tarafı şu anda muhteşem pastane gibi kokuyor. Denemenizde yarar var diyorum. Üstelik çok da fazla kilo aldırıcı bir şey değil. Hem de olsa bile arada bir kaçamak yapmaktan hiçbir şekilde zarar gelmez. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sevgiler.